Kanalımdan herkese merhaba. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Arkadaşlar, videonun sonunda kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün elimizde bir adet batarya var. Laptop bataryası arkadaşlar. Ee, bu laptop bataryasının pillerini alıp değerlendirmeye çalışacağız. Dilerseniz sökmeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu lityum piller tehlikelidir. Bunu sökerken çok dikkat etmeliyiz. Ee, kesinlikle tornavidayı pile dokundurmayı ya da hasar vermemeliyiz arkadaşlar. Buna dikkat etmeliyiz. Şimdi dilerseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, bu pilimizin birazcık gözükmeye başladı. Evet. Arkadaşlar, pilimizi çıkardık. Evet, üzerinde bir adet B M S kartımız var.
Tabii aslında bunda, bu B M S'lerde değerlenebilir ama kullanmasını bilmek lazım arkadaşlar. Bu e, B M S'nin giriş çıkışları biraz, çıkışları biraz farklı. Evet. I C R arkadaşlar on sekiz bin altı yüz elli Samsung marka bir pilimiz arkadaşlar. iki C. Şimdi arkadaşlar pilimizi söktük. B M S'mize de zarar vermeden pilimizi sökelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altı adet pil çıktı arkadaşlar. Şimdi bunları ölçümünü yapalım. Evet, bu pil. Evet arkadaşlar, bu pil tekrar ölçelim. Evet. Bu pilimiz güzel. Bir tane sağlam pilimiz çıktı. Çok çok güzel. Evet, bu da güzel arkadaşlar. Bu da sağlam.
Bu da sağlam. Evet, bu da çok güzel. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan aldığımız laptop bataryasından altı adet pilimiz çıktı arkadaşlar. Pillerimizin hepsi sağlam. Bir adet daha sökmüştük. Ondan da altı pilden üç tane de daha çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar pillerimiz çıktı. Hurdadan aldığımız laptop bataryasından. Şimdi arkadaşlar bunu cihazımızla beraber T B kırk elli altı ile önce bunları tek tek şarj edeceğiz arkadaşlar. Dolduracağız. Ondan sonra da pil kapasite ölçme cihazımızla beraber pillerimizin kapasitesini ölçeceğiz. Mah değerlerini ölçtükten sonra arkadaşlar pilimizi değerlendireceğiz. Dilerseniz şarj etmeye başlayalım arkadaşlar. Bir tanesi pilimizi takalım. Evet arkadaşlar, şuraya. Evet. Pilimizi şarj etmeye başladık arkadaşlar. Dolduğu zaman pilimizin kapasitesini ölçeceğiz.